Oh, evet. Hepinize bugün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir video ile karşınızdayız. Evet. Evet, bugün sizlerle birlikte müthiş bir müthiş bir ürünle karşınızdayız. Evet. Öncelikle bugün sizlere harika bir sürpriz getirdim. Peki bunu göstermek için öncelikle ne yapmanız gerekiyor? İşte tam da şuradan bildiğiniz gibi tüm her şey öncelikle aşağıda. Hemen videomuzu sonradan beğenmeyi unutmayın. Artık başlıyoruz. Şu anki evet. Tartatatam karşınızda önümüzde gör-, gördüğünüz aslında evet bir İngiliz. İngiliz kra-, kraliyet ürünleri oluyor ve buradaki olan kurabiyeler norm-, evet, normalde evet Avrupa'dan olan bir mal üzerinde Türkiye'ye geldi ve işte bu gördüğünüz gibi de olarak bir evet yani kısacası bir e, İngiliz kavanozu var. İçinde de içindeki sürprizi merak ediyorsanız eğer işte onu şimdi göreceksiniz. Evet aslında, evet, aslında şimdi evet, henüz daha açmış değilim ama yani tabii daha önceden açtım fakat yalnızca size göstermek için şey yapıyorum. Bu şekilde evet buradan bir aparatı var. Şey bu şekilde içinden kolaylıkla açılabiliyor. Evet, kakao parçacıklı kurabiye, kurabiyeler var. İşte e, bu şekilde olarak aç-, açılıyor bu. Ancak birazcık içinde büzülmüş olduğu için bunları sonra yiyeceğim. Evet, kamer-, hem kamera karşısında yemek benim için doğru olmaz. Yani bu şekilde de olduğu için gayet eğlenceli bir şeye sahip. Evet, normalde evet içinde toplam toplam on altı, evet on ve ila on altı olarak kurabiye bulunmakta ve kurabiyelerin de ne kadar ne kadar renkli ila çok ilginç bir yapıda olduğunu siz de görmüş olabiliyorsunuz. İngiliz kurabiyesinde de gerçekten çok farklı olan bir şeyler var. Evet, gel, evet, sizce acaba ben diyorum ki bu kurabiyelerin yanında olarak sizce en iyi ne gidebilirdi? Bir de üstünde, üstünde ne yazıyor? Triple Chocolate Chunk Biscuits in the British Collection. Yani diyor ki burada triple yani, yani üçlü kat olan çikolatalar varmış ve chunk biscuits yani kuru bisküvi namında da söylenebilir. Burada söylendiği gibi zaten C B yani lezzet ödülü sertifikası almaktaymış. Bunların da bir yanında olarak ek bilgi olarak yazılan birçok şey var. Vay, vay be, üstünde de o zaten şey var, İngiliz şeyi, bayrağı filan her şeyi açıklıyor.
Şu etiketi de artık atalım gitsin. Hiçbir işlevi yok. Yani kısacası burada bulunabilecek olan birçok şey var. Arkasını okuyayım, ne diyor burada? When Gordon Arton first opened this cake shop in the pretty Yorkshire town of Bury, little did he know that over seventy years later the family would, would still be dedicated to creating, creating exceptional tea time treats. Yani diyor ki buradaki olan bir Gordon bahçesindeki bulunan açılıştaki bir kek dükkanın, dükkanındaki merkezinde bulunan ufak bir ödül sayesinde toplam yetmiş yıl sonra olan bir aileye sanırım bir çay zamanı gibi bir şey yazıyor. Yani pek bir şey anlamadım. İngilizcem iyi olmasına rağmen ha, yani belki orada bir hikaye anlatıyor ama ben onun şeyini, temelini anlamadım. O şekilde olarak bu kurabiye kutunun içinde de gizli mesajlar var. Altında da olarak gene farklı şeyler çıkıyor. Ve evet, ve onun bir yanından da göstermek istediğim olan şey şu. Burada diyor ki zaten Cartwright dediği gibi yanında bunun ekstradan olan bir şey de var. İkinci sürprizi görmeye hazır mısınız? Hazır olanlar şimdi gelsinler. İşte öbür sürprizimiz burada. Ratatatam. İşte bu da İngiliz çayı olarak adlandırılıyor. Evet, burada üstünde diyor ki evet Darjeeling, yani bu da sanırım bir İskoç şeyine benzer. Fakat bunların bunların birçok şeyi var, böyle çay tozu gibi. Hani bizim içtiğimiz hani demle, demleme çaylar vardır ya, paşa çayı, kırmızı çay. Yani arkadaşlar, evet, Türk ve İngiliz kültürünün tek ortak yanı sanırım çay sevdası diyebiliriz. Yani buradaki olarak da hem çay yanı üstüne evet, çay işte artı bisküvi zaten hepsinin de belirli ve önemli olan bir kısmı diyebiliriz. Yani buradaki çay ve şey mantığını anladık. Hmm. Ama yalnız aslında ikisi de birbirine yakışıyor. Değil mi? Ben beğendim. Zaten evet, zaten olduğu gibi de şey var. Bunun kutusundaki yapımı da var. Bakayım. Evet. Kısacası arkadaşlar bu üstündeki olan şey de burada. Yani aslında gram, gramaj tonu da iki yüz yirmi beş gram ve dört nokta dört oz büyüklüğündedir. Bakın altın olan bir yanı da var. Bu altın kısmını henüz açmaya niyetim yok, merak etmeyin.
Zaten orada orada bahsettiğim olan veya dediğim kısa bir zamanda onu söyledim size ben. Oh. Yani her şey belli. Belli olmayacak kaldı ki ne var. İşte bunlardan da anlayacağınız gibi yani birçok şeyi, her şeyi açıklıyor. Evet, yani aslında çay şundan gelmekte arkadaşlar. Mesela İngilizler çaylarını sütle karıştırıyorlar ve yani yani bizim aslında iki çay kültürümüz farklı olsa da çay şuradan oluşuyor. Bizim bizim çay kültürümüz şey olarak yani bitki, çay bitkisi olarak Rize şeyinden gelmekteyken İngilizlerin olarak böyle betimlediği çay süt, yani şey süt veya farklı daha tat ve daha mey- meyve tonundan olarak caydırılmış olan şeyler. E, peki siz e, peki siz çay, çaylar hakkında neler biliyorsunuz? Bunu yorumlarda tartışalım. Bunu sizler yazabilirsiniz. Evet, sizce evet, İngiliz veya Türk çayı hakkındaki olan yorumlarınız belki farklıdır. Ancak buradaki söylenilen şey gibi hmm, ne diyor? Fortunium ve Mason. Evet, Monsieur. Evet, yani deriz ya böyle. E, çay çektiğinizi düşünün böyle. <clears throat> Şey, şöyle deriz. <clears throat> Şşt, pardon, bakar mısın demek yerine böyle şey, <clears throat> şey, şey affedersin, affedersin monsieur. Şey, affedersin monsieur. Bana buradan bir tane çay bahşeder misin? <laughs> Aynen böyle aksan gibi oldu ama şey var. Yani kısacası çay gibi olan bu. Bu yapı yani şey. Yani aslında yapay ürünlerden başka bir şey değil diyebilirim. Evet, bunu acaba ailemle birlikte mi yoksa bir arkadaşıma mı göndermesem? Bunu hala düşünüyorum. Ama as- evet ama bence şunu karar vermeliyim ki hiçbir şey Türk çayının yerini tutamaz. Türk bisküvisi de şey de bir başka. İn- evet, İngilizler belki bunu kendi yorumlarına olarak saklar. Ama evet ama ben kendi geleneklerime sahip çıkan birisi olarak her zaman evet her zaman milli çayım daha iyi. Her, her ne kadar demir gibi demir vücuttaki atılımı yapsa da çayın hepsi daha iyi. Hepsi buradan geliyor. Kısacası bu şekilde oluyor. Yani içindeki olan şey de bu şekilde. Kapağını da açtığımızda da zaten çıktığı olan malum bisküvileri var. Dediğim gibi sizin karşınızda yemek istemiyorum. Onu da zaten bahsettiğim gibi fakat çayı açmakta kararsız kaldım. Çünkü belki bantlanır veya ailemle tüketirim. İşte dediğimiz gibi tüm bu evet yani şey İngiliz bisküvi İngiliz kraliyetinin şey yaptığı gibi olarak bu hediyeler bana gerçekten şey, bunu veren herkese çok teşekkür ediyorum buradan.
Şey yaparız ve öyleyse şimdiki, şimdiki şeyimize geçelim. <clears throat> Evet. Huzurlarınızda sizi Sir Toprak ilan ediyorum diye şey vardır ya, bir kraliyet sözü. Ama işte onun gibi. Hani derler iki keçi kavga ediyorsa oradan bir İngiliz geçmiştir diye. Yani kısacası öyle de sözler var. Bunlar tarihi alıntılar ama şeyi olmuyor değil. Hı. O zaman hepinize görüşmek üzere dileğiyle arkadaşlar. Artık bir videonun daha sonuna geldik diyebiliriz. Bu tarz farklı yurt dışı ürünleri için abone olmayı unutmayın. Sizler de umarım desteğinizi bana yansıtırsınız. Hadi hoşçakalın.